1933 yılında Atatürk tarafından yapılan üniversite reformu ile birlikte Türkiye'nin ilk ve tek üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi öğrenim hayatına başlarken o zamanki adıyla Deri ve Frengi Kliniği de 100 yılı aşkın tarihi olan bu binada faaliyetlerine başladı. İstanbul Tıp Fakültesi öğrencisi, asistanı ve öğretim üyesi bütün hekimleri büyük ve ağır bir mirasın sahibidir. Bu odalarda ve koridorlarda bilgi ve sanatla yoğrulmuş köklü tarihimizi her adımda hissederiz biz. Ordinarius Profesör Doktor Hulusi Behçet hocamız bugün bile patogenezi ve tedavisi tartışılan önemli bir hastalık olan Behçet hastalığını 1937 yılında tanımlayarak dünya tıp tarihine adını yazdırmıştır. Ve bize bu koridorlarda dikkatli ve büyük düşünmemizi miras bırakmıştır. Profesör Doktor Türkan Saylan hocamız Türkiye'de cüzzamla mücadelede büyük emekler vererek hastalığın yenilmesinde önemli bir rol oynayarak tarihe adını yazdırmıştır. Aynı zamanda büyük bir eğitim aktivisti olan hocamız on binlerce imkanı olmayan çocuğa eğitim fırsatı sağlamış ve bize İstanbul Tıp Fakülteli bir hekim olarak sosyal sorumluluk farkındalığını miras bırakmıştır. Türkiye ve Avrupa Board'u tarafından sertifikalandırılan kliniğimizde Türkiye'de ve dünyada dermatoloji alanına damga vurmuş birçok isim yetişmiştir, yetişmektedir. Köklü tarihsel mirasımızın belirlediği vizyonumuzla, bilimsel açıdan donanımlı akademik personelimizle, yenilenen teknolojik altyapımızla, hekimliğin her şeyden önce ustadan öğrenilen bir sanat olduğu bilinciyle bildiğimiz her şeyi paylaşmak için ülkemizi daha ileriye taşıyacak olan siz sevgili öğrencilerimizi bekliyoruz.